İsmim Ertan Balaban. Siyah kuşak sahibi, emekli bir dövüşçüyüm. 20'li yaşlarımda birçok ringde birçok sert adamla karşılaştım. Hepsi profesyonel, dünya çapında dövüşçülerdi. İşte bu tecrübeler bana sakin kalmam gerektiğini öğretti. Ama bunu bir türlü beceremedim. Şimdi dünyanın birçok yerinde en iyi dövüşçüleri bulup onlarla ringi paylaşmak istiyorum. Ring mi? Neresi olduğunun bir önemi yok. Bazen bir kafes, bazen bir minder, bazense sadece bir evin avlusu. Önemli olan maceranın ruhu.